İnsan kız kardeşinden, erkek kardeşinden bir lira kaçırıyorsa Allah onu bir milyon kere çıkarsın ondan. Özellikle bu kızlardan böyle miras kaçıranlar var ya, tarla ekiyorlar, tarladan para vermiyorlar, bilmem ne bilmem ne yapıyorlar, verirlerse sanki böyle borç para veriyormuş gibi falan. Allah milyon kere çıkarsın ya. Bu ne kadar kötü bir şey. Ama terbiyeden dolayı aile düzeni bozulmasın diye insanlar da bunları mahkemelere götürmüyor. Hiç kadınlar susmayın. Gidin mahkemede çatır çatır hakkınızı arayın yani. Ölüm hak, miras helal. Atatürk size bunu medeni kanunla verdi. Siz kanun önünde eşitsiniz. Öyle abim fazla alacak, ben tarla almayacağım falan. Hiç öyle bir şey yok. Saklı miras hakkınız da var. Yedirmeyin hakkınızı kimseye. Herkes babasından ne alacaksa alacak. Öyle kadını erkeği yok bunun yani. Ne ala memleket ya. Babamın mirasını alamayacağım. Ondan sonra oraya gidemeyeceğim. Burada gezemeyeceğim. Onu yapacağım, bunu yapacağım. İşte çorabını giydirirsen kıymetli olacağım. Ne oluyor?
Ben